Selamlar. Adım Emrah Yaşar. Uzun yıllardır sigorta sektöründe üst düzey yöneticilik yaptım. Yaklaşık olarak üç yıldır da novassist ve Nov Sigorta'nın hem işveren hem de genel müdürü olarak sigortacılık sektörüne hizmet vermeye devam ediyoruz. Tabii sektörümüzdeki önemli değişimler, önemli gelişimleri biz de çok yakından takip eden kişiler olaraktan üç yıl önce böyle bir karar verdik. Novassist ile iki bin on iki yılında şirketlerimizin kuruluşu başladı. Novassist'in temel misyonu aslında o güne kadar sigorta sektöründe olan çalışmalardan biraz daha farklı, biraz daha sektöre faydası olabilecek projeler üzerine yürümeyi biz tercih ettik. Novassist on kişilik başlayan kadrosuyla şu anda dört yüz metrekarelik ofisinde modern teçhizat ve donanım ile elli kişilik bir ekip ile tüm sektöre hizmet vermektedir. Şu anda hali hazırda yaklaşık olarak on beş tane sigorta sektöründeki şirket ile projelerimizi devam ettirmekle beraber iki tane de hizmet sektöründeki şirkete butik projeler üretmekteyiz. Novassist'in temel misyonu şu: sigorta şirketleri ile satış ve pazarlama odaklı olarak projeler geliştirmek. Temel çıkış noktamız buydu bizim. Çünkü sizler de biliyorsunuz sigorta sektörünün kanayan önemli yaraları var. Hepimiz de bunu yaşayan insanlarız. Bunu çok yakından bilen kişileriz. Bizler de kendi çapımızda bu kanayan yaralara satış ve pazarlama projelerimize destek olma gayesiyle aslında biz bu yola çıktık. Novassist neler mi yapıyor? Novassist sigorta şirketleriyle pazar araştırma hizmetleri vermektedir. Müşteri hizmetleri kanalında farklı projeler yürütmektedir. Fakat bunun yanında ise bir ürünün satışa başlamadan öncesinde müşteri beklentisini ölçümlemek, acentenin bu konudaki beklentisini ölçümlemek, o ürüne karşı müşterinin ve acentenin ilgisini ve alakasını ölçümlemek bizim buradaki temel çıkış noktamız aslında. Bu da sigorta şirketlerine satış ve pazarlamaya başlamadan önce açıkçası çok ciddi feedbackler vermekte. Müşterinin beklentisini, müşterinin o ürünle alakalı olarak fikir ve önerilerini siz önceden alarak bunu paylaştığınız zaman ortaya koyacağınız ürün veya satışa başlayacak olan ürün daha çok dikkat çekebiliyor, daha önemli hale gelebiliyor. Bu sırf müşteri açısından da değil aslında. Yani sigorta aracısı açısından baktığınız zaman da çok büyük öneme sahip. Çünkü sektörümüzde maalesef Bizler geçmişteki tecrübelerimden yola çıkarak belki ifade etmem lazım. Biz bir ürünü tasarlayıp satışa sunduktan sonra ancak acentelerin o konudaki tepkilerini alabiliyorduk. Fakat bizim buradaki amacımız o ürünü piyasaya sunmadan, satışa sunmadan o ürünü pazarlayan taraf, satan taraf olan acenteye fikrini sormaya çalışıyoruz. Bu da çok önemli katkılar sağlıyor. Hem müşteri açısından hem sigorta şirketi hem de acente açısından çok önemli bir yere sahip. Tabii aslında çok küçük bir noktada da şöyle bir faydası da var bu hizmetlerin. Acente ürünle alakalı olarak kendi fikrinin alınmasından, kendi önerilerinin veya kendi e, dikkat edilmesi gereken hususların e, dinlenmesinden çok da mutlu oluyor açıkçası. Bu da e, oradaki önem volümünü biraz daha arttırmış bir değer olduğunu düşünüyoruz. E, Novassist'in bu tür hizmetleri var sektöre. Şu anda dediğim gibi yaklaşık olarak beş altı şirketle biz bu tür projeleri yürütmekteyiz ve devamlı olan projeler üzerinden gitmekte. Ee, diğer şirketimiz olan novsigorta ise iki bin on üç yılında biz kurduk. Novsigorta da aslında tabii ki bizim faaliyetlerimizin bir anlamda tamamlayıcı unsuru olarak ortaya çıktı şirketimiz. Ee, iki bin on üç Ağustos'undan itibaren de A Ş statüsüyle hizmet vermekte. Şu anda yaklaşık olarak on iki on üç tane e, sigorta şirk- sektörünün müstesna, kendi çapında lider olan şirketiyle aracılık hizmetleri anlaşmamız var. Ee, yine orada da klasik sigortacılıktan biraz daha farklı işler yapmaya çalışıyoruz. Bizim her üretim kanalımız veya her e, oradaki üretim e, bandımız tamamen proje odaklı çalışmakta. Sigorta şirketleriyle özel ürünleri beraber tasarlayarak, müşteri kitlesini beraber ortaya çıkartarak bunların alternatif satışa pazarlama faaliyetlerini yürütmekteyiz biz. Bunun içerisine neler var derseniz e, telemarketing yapmaktayız. E, randevu alma hizmeti yoluyla kendi bireysel müşteri temsilcilerimiz e, sıcak satışları gerçekleştirmekte. E, satılan ürünün müşteri açısından hem kullanılabilir olması tabii çok çok önemli. Hem de e, primin çok abartılı olmaması, alım gücüne uygun bir ürün olması çok önemli. Hem de diğer taraftan da sigorta şirketi açısından da hasar prim duyarlılığı biraz daha böyle dikkatli olunabilecek, müşterinin günlük hayatında işini görebilecek o temel argümanlara daha fazla ağırlık veriyoruz açıkçası. Hem novassist hem de novsigorta üç yıl içerisinde gerçekten de farklı projelerle hem sigorta sektörüne hem de müşterilere bir memnuniyet yarattığı kanaatindeyim. Bunun bence en büyük kanıtı da şudur ki her geçen gün yeni sigorta şirketleriyle biz yeni projeler konuşuyoruz. Ee, tabii ki her konuştuğumuz projenin illaki yüzde yüz olacağına dair bir şeyimiz yok, bir garantimiz de yok.
Fakat şu var, o farkındalığı sağlayarak e, biz gerçekten de e, sigorta şirketleriyle özel işler yaptığımızı düşünüyoruz. E, bu yolda da emin adımlarla devam etmeyi düşünüyoruz. Bizim hem bir yıllık hem beş yıllık tüm e, büyüme hedeflerimiz tamamen bu iş üzerinden. E, biz e, bu işi daha iyi noktaya getirdiğimiz zaman hakikaten de sigorta sektöründeki önemli bir açığı da kapatacağımızı düşünüyoruz. Çünkü buradaki temel gayemiz bizim projelerimiz artsın.